Derin okyanusun karanlık sularında yaşayan küçük bir denizatı olan Mavi, her sabah mercan resifine gidip güneş ışığının ulaştığı yüzeye doğru bakmayı çok severdi. Hayali bir gün yüzeye çıkıp dünyayı görmekti. Ancak yaşlı kaplumbağa ona yüzeyde birçok tehlike olduğunu söylemişti. Bir gün Mavi, deniz yüzeyine yakın bir yere kadar yükselen parlak bir inci gördü. İnciyi merak eden Mavi, cesaretini toplayarak yüzeye doğru yüzmeye başladı. Ama birdenbire büyük bir balık ağıyla karşılaştı ve tuzağa düşmek üzereydi. Tam pes etmek üzereyken, inciyi fark eden bir grup Yunus hızla yardıma geldi ve ağı parçalayarak Mavi'yi kurtardı. Korkmuş ama bir o kadar da heyecanlı olan Mavi, inciye ulaşmayı başardı. Ancak inciyi eline aldığında onun aslında eski bir deniz kabuğu olduğunu gördü. Bu olaydan sonra Mavi, hayallerinin peşinden gitmenin değerli olduğunu ama daha dikkatli olması gerektiğini öğrendi. Mercan resifine geri döndüğünde artık daha cesur bir deniz atıydı.